Evet, on iki saatten kısa bir süre kaldı. Benim heyecanım had safhada. Abi nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz abi?
Tesla almaya.
Evet. Kaç günlük? Kaç günlük?
Kaç gün kaç gün oldu dayı?
Kanka kırk iki kırk üçüncü günde teslim alıyoruz. Aşko neredesin ya?
Kankam.
Evet, heyecansız birileri var arabada.
Ya da heyecandan ayakta duramayan birileri.
Aynen. Biz de gece uyuyamayan heyecandan. Bakalım gidince göreceğiz. Son on dokuz dakikamız kaldı. Abi hoş geldik. Nereye geldik? Lan Filipledim.
Abi Tesla'dayız.
Dur şimdi Filip. Tesla'dayız. Heyecanımız dorukta. Bedom nerede benim? Bedom'u bulun. Hanımefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Alandayız abi. Bizim bu bak Nikola Tesla olmuş ha, plakaya bak.
Nick Tesla. Çok Nick var bu arada.
Kanka şey Nick'te ya sıralar. Bizim kamera dönene kadar. Benim araba içeride ya.
Aldık.
Sıra sıra.
E'deymiş.
<laughs> Hadi en sondaymış ya. Abi hepsi Nikola Tesla olmuş.
Biraz bilerek
Abi adam aksesuarıyla geldi. Bu mu lan? Baby bu mu? Ay bu sandım lan elli sekiz görünce. <laughs> Oğlum burada değil.
Ee, ee.
Ha devam. Aha. Baby'ye bak. Baby'ye bak.
Aha gördük.
Baby ilk ilk.
Şu kavuşma anınızı bir göreyim ya.
Gör gör gör.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel hele gel.
Aşko selamünaleyküm. Kanka geçeyim mi? Sonunda kavuştuk.
Duygulu bir konuşma yapmak ister misin?
Abi duygulu bir konuşma yapmak isterdim ama çok iyi duruyor ya.
Muhtemelen kamera şu an sesini almıyor zaten.
Çok iyi. Alıyor alıyor. Çok sağlam alıyor.
Öyle mi?
Abi nasıl? Pardon. Vay bedama bak. <laughs> Ay. Ay anam babam ağzınızı sıçarım. Bu ne?
Evet, arabamızı inceleyelim.
Pürüz o çıktı mesela. Bak şurada da ha, yokmuş pardon. Şuradan bir ses geliyor.
Trim sesi var burada bir.
Trim sesi var evet burada. Anlamadım, böyle çıt çıt ediyor. Var mı görüntüde? Başka bir şey. Böyle uyuşmazlık yok değil mi kanka?
Yok ya, güzel duruyor.
Bu ne? Bu ne? Kuş boku mu bu? Ananı satayım, bu kuş boku da değil kanka.
Kuş pisliği olabilir. Ne bu?
Bir boya mı düşmüş, ne bu ya?
Kuş pisliği bu ya. Elime yapıştı.
E benim de yapıştı da. Kuş pisliği çıkıyor.
Çıkıyor mu? Çıkan bir şey mi?
Çıkar çıkar.
Çıkıyor.
Çıkıyor da sıkıntı var.
Şu ne kanka böyle? Ha, bir şey değil.
Ben neyi çekebildiğimden emin değilim.
Sıkıntı yok dedem. Önde bir şey yok ama vay be.
Temiz gibi, temiz gibi.
Vay be, sonunda geldi.
A geldi.
O zaman başlatıyorum.
Plakaya da bir şey.
Evet, başlatmaya çalışıyorum. Hadi.
Ay heyecanlandım.
<laughs>
Gel dedem.
Ha dur dur dur, ekrana geleyim.
Aynen. Devam et. Başlat. Doğru, buradayım. Selektör ver baba. Aracımı ne var ya? Buldum.
Orada da sürecek gibi ama.
Ananı satayım. Ya şartları falan şimdi bir hadi ya artık beni ya. Kabul ettim. Kabul ettim. Vekaletimi verdim, aldım abi. Aha. Bizim arabanın sesiydi değil mi?
Hayır.
Nasıl? Açıl çocuğum. Kral biz geldik. Pardon, devam edelim.
Heh, şimdi geldi ses.
Kanka yanlış araba. <laughs> Oğlum niye açılmıyor?
<laughs> Kapıyı açamamış olabilir misin?
Ha bir dakika, ayarla varmış. Ya yüzde on yedi.
Buluruz bir tane ya.
Bitirmiyor. İzin ver. Her zaman izin ver.
Oğlum sana...
Selamın aleyküm.
Aha.
Oğlum çok iyi kokuyor. <laughs> Abi.
Burada da mı?
Ne var? Ekranlara bakacağız ya. Vay vay vay. Selamun aleyküm. Biri biri şey dinlemiş kanka. Gebze F M. Pardon, pardon. <laughs> Biri bayağı dinlemiş. Kamera kalibrasyonu devam ediyor diyor.
Ne istiyorsa yapak dayı. Saat kaç oldu?
Ha. Saat dokuz elli beş.
Tamam.
Kanka.
Bedo nereye gideceğiz? Sen bakacak mısın içine?
İçine bakacağız tabii canım. Bak şurada bir tane pürüz var mesela. Anlayamadım. İçine bakalım abi komple detay. Torpido gözümüzde problem yok. U S B'miz orada. Önemli olan oydu. Klima çalışmaya başladı.
Şimdi bir açma.
Çakmak versene bana.
Çakmak mı? Vereyim aşkım.
Olmuyor lan.
Ha, yıkamışlar aynen.
Yıkamışlar mı?
Kanka. Gel aşkım.
Hı.
Bu gidiyor muydu?
Her türlü gidiyordur da.
Ha, böyle.
Ha, ulan.
Neyse öğreneceğiz.
Gavur yapıyor be.
Kanka şimdi burada şeye bakacağız.
Yavrum.
Tamam, buyumuz burada. Tamam mı? Bu şey e, çekiyorum.
Çekiyor musun aynı zamanda?
Şar- şarj yeri olmayanlar için e, bazı istasyonlarda.
Hı hı.
Elon baba.
<laughs>
Altta ne var?
Ne var Tesla şeyinin içinde kırmızı?
Bakalım kanka da şey işte hani ilk yardım çantası. Oğlum şuranın genişliğine bak. Buraya buzdolabı koyuyorlar kanka. Elektrikli.
Oha.
Ee, genişliğe baksana. Bir de şurada da yer var he. Onun içine bakalım mı? Sen, sen bu detaya gel.
Oha.
O full iniyor. Bak ön koltuğu da alıyor kanka. Sonra buraya yatıyorsun kamp. Bu arada ışıklar dahil her şeyi kontrol etmemiz gerekiyormuş.
Arkadaki alttaki ekrana bak.
Ya o da ekran. Şu an araba kendini soğutmaya çalışıyor bu arada. Şarjımızın içine sıçıyordur diye düşünüyorum.
Bence şu an yaptığımız her hareket şarjımızın içine sıçıyordur.
Ama bunu mecbur yapmak zorundaymışız.
Bedo kart sistemi yok muydu bunların ya?
Kartı orada aşkım. Şu an telefon tanımlı.
Ha içinde mi?
Yani ilk açılış <laughs> telefon yani. Aşkım arkaya ha sigaranı iç.
Ne?
Tamam. Ya ben aslında bu videoyu şey için istiyorum. Hani ilk alanlar da ne yapacağını bilsin diye yani.
Hı hı.
Bagajda problem yok. Açık kalsın bence. Ha, buradan bayağı bir su damlamış. Kapının sen binip açmadın değil mi kanka?
Dışarıdan açtım.
Mesela içeriden bunları da deneyim, kapılar açılıyor mu? Açılıyor. Açılıyor kral. Kapıların açıldığını da deneyelim. <laughs> Bak şunu da deneyelim kanka. Ama araba kapalıyken yapıyor galiba.
Ha.
Öyle. Bunu da bir şeylerde falan bir sıkıntı göremedim ya.
Şu radyoyu kapa, telif yiyeceğiz.
Kapayalım. Oğlum bir soğutmuş.
Kapılar deniyorsun vallahi.
Abi her şeyi deneyin diyorlar. Çünkü bir şey çıkarsa.
Lastiklerine de bak.
Şunu kapattık. Kanka bu şeyi nereden kapayacağız ya?
Neyi?
Heh. Zaten şarjımız yüzde bir gitmiş. İçeride bir şey yok kanka ya. Temiz gördüm.
Güzel güzel şu.
Açıkçası.
Öne de bir bakalım.
Ön kaputumuza bakalım, sonra bir ışıklara bakalım. Burası da buzdolabımız. Yeni buz. Aa, çeki demirimiz var. Işığımız var. Bak burayı buzdolabı olarak kullanabiliyorsun kanka. Koyuyorsun, su buradan fışt akıp gidiyor.
Ha.
Aynen.
Güzel.
Mük kanka.
Mük.
Gittin kurbanda etleri koydun abi buraya.
Kurban da.
<laughs> Sivas'a gidiyorsun.
<laughs>
<laughs>
Yemeğe kurbanda.
Evet.
Valla benim gördüğüm bir şey yok. Bir ışık testi yapalım. Sonra gidelim.
Fotonu çekeyim.
Oğlum ikimizin fotosunu Kürşat'la çek.
Evet.
Bak hem gel böyle çekilelim.
Bagajınız niye açık ayrıca?
Kalsın ya, ne olacak.
Şunu dur kapatacağım.
Limitimi aldım.
<laughs>
Onu kanka Tesla'mı teslim aldım ve çok iyi ya. Şu direksiyonu yukarı kaldırmam lazımmış bu arada. <laughs> Çok aşağıdayım.
Hiç motor sesi yok.
Hayırlı olsun size de. Hmm. Motor sesi falan hiçbir şey yok kanka.
Tabii ki yok. <laughs>
Motor yok çünkü. <laughs> Sürücü profili ayarlandı, kaydet. Arabamız biraz pismiş ama akıyor akıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Ne zaman mezarlık testi yaparız?
O ne ka- Ay <laughs> hemen
yüzde on yedi şarjla mı? Pardon.
yüzde on altı.
Şarjını göstereyim. yüzde on altı.
Şu direksiyonu bir yumuşak yapabilir miyiz?
Hadi biz süremedik ya şunu.
Hadi hadi. Ay. Böyle ses çıkması normal mi ya?
Evet ya.
Ya yeni
Ha,
Niye peri
lastikler.
yerden değil mi bu? Kanka o şeyi dert etmemize gerek var mı? Uğraşayım mı?
Neyi var? Yok be abi ya. O çıkmayacak bir şey değil.
Ha tamam.
Sonra da ilgilenirler ayrıca.
Üf, ne kadar değişik kokuyor.
Araba değil mi? İlk defa sıfır araba.
Hmm.
Açık şuradan.
Bedo.
Hadi.
Kekoluk yapma aşkım.
Ya bırak yapsın ya.
Ya ne abi, ne var, heyecanım bu benim, kime ne ya? Oğlum bizim ön gündüz farları yanıyor muydu?
O neydi ya?
Ben test etmedim. Siz baktınız mı?
Ben de bak.
O neydi ki?
Dur bakayım şurada da çıkmadan <laughs> çıkınca.
Eski kasa Model Y'ler var lan.
Kanka teslim almaya gelenler ya.
Hmm.
Muhtemelen şurada şurada bakayım.
Hı.
Abi hiç frene basmıyorum biliyor musun kanka?
E şimdi
Sıfır.
Nasıl yani ya?
P'ye
Vallahi bak hiç. Gel sen sür. Hiç.
Hayır, sürükleyeceksin.
Oğlum. Ya P dokunmuş aşkım. <laughs> Niye sürüklüyorsun?
He. Abi ben bu arabayı nasıl öğreneceğim sürmeyi?
Lan çok basit, rahat ol.
Silecekleri test et.
Su var mı içinde sileceğin?
Vardır. Bakalım.
Silecek testimizi yapalım.
Aa, su nereden çıkıyor? Gördünüz mü?
Nereden çıktı? Bir de insanları ıslatırız şimdi siktir.
Şey, şeyden, silecekten çıkıyor, fışkırtmıyor.
Ha.
Ha. Çok iyiymiş lan. E niye anladın?
Evet Kürşat'ım.
Oğlum dönüş mesafesi çok iyi lan. Kötü değil.
Bayağı iyi.
Yok millet çok hep kötü diye yorumlar yapıyordu da.
Oğlum frene basmıyorum dediğin şimdi anladım. Hakikaten ha.
Anladın değil mi? Anladın değil mi? Yapıştır.
O ne oğlum?
Yapıştır.
Sıkmam ya.
Ya sık. Sık. Sık.
Ona mı satayım?
Şey, senin arabanın oraya çek. Senin arabanın soluna çek. Orada bakalım.
Yer var mı orada?
Ya sen çek baba ya. Şey ya önüne doğru çek yani demek istedim kanka.
Oğlum bu niye kendi kendine fren yapıyor kanka?
Kanka böyle re- rejen işte, fren kullanmıyorsun.
Bu ne amına koyayım?
İyi değil mi?
Çok iyi de.
Çok iyi test yalnız.
Dokun kanka.
Kanka dokuz aynı.
Teşekkürler. <laughs>
İlk şarjımıza da geldik. Baby'yi şarj ediyoruz. yüzde yüze kadar devam edeceğiz. Kalibrasyon yapsın. Şu anda yüzde burada da belirtiyor doksan sekizmiş. Orada biraz heyecandan, ilk videonun ilk yerlerinde heyecandan paylaşamadık bir şeyler. Yani çekemedik. Harbiden heyecanlıydık çünkü. Ama artık zamanla her şeyini çekip paylaşacağız. Bunu da yırtıyoruz, açıyoruz yani. Oğlum yırtamıyorum. Aşkım şunu çek, ben şunu parçalayayım.
Çok karanlıksın.
Çok karanlığın da bu herhalde en yüksek ışık da bu, bilmiyorum ki. Bilmiyorum şu an ama kamera... Aşkım nereye çekiyorsun?
Ayırdı.
Bunun jelatini de yok ya. Jelatin böyle ayırmak isterdim.
Var da sökmüşler teslim diye.
Böyle şöyle sökmek isterdim.
Sökmüşler. Aa, bunu ayırıyoruz.
Niye biz sökemiyoruz ki?
Gel. Hoşur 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 hoşur.
Dişleyeceksin herhalde Bedo. Kapatayım mı?
Aç aç. Aa, kol dayamamız açık. Şu anda da bedomuz kalibre ediliyor. yüzde yüze ulaştık. Bekliyoruz. O ara işte bir ayna ayarı falan yaptım. Daha kurcalayamadım bile ya. Vallahi kurcalayamadım yani. Ama çok iyi. Maşallah çok iyi. İsteyen herkese Allah nasip etsin. Ben bunu direkt düşürülmüşe aldım. Öyle söyleyeyim. Direksiyonu da standartta süreyim. Hiç sürmedim. Kalibre bekliyorum arkadaşlar. Devam edeceğiz.
Sen hep çek.
Evet, e, ilk günün heyecanıyla bir kapanış videosu da yapalım istedik. E, arabamızı kullandık. Hatta kullandıktan kastımız şöyle yüz yetmiş iki <laughs> kilometre kadar kullanmışız. Ortalama tüketimimizde gördüğünüz gibi yüz altmış üç, yani on altı olarak yorumlayabiliriz bunu. Vallahi diyecek çok şey var ama biraz da nazar diyecek diye korkuyoruz. Gece sürüşü de bu şekilde. Bir sürü bir sürü ama kanala video gelecek. <laughs> Eğer böyle saçma sapan Tesla <laughs> şeylerini beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.